Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Bu hafta arkadaşlar geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek üzerinden gideceğim. Yine iki kişinin enerjisi olacak. Sol taraf siz, sağ taraf partner, orta taraf merkezi enerjiniz olacak. Ama tabii ki biliyorsunuz iki kişinin olduğu enerjilerde bazen enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Akrep Burcu aşk. Şimdi bazı arkadaşlarımız daha çok işte genel enerjiler, mevcut olmuşlardan yürüyorsun, gelecekle ilgili bir şey söylemiyorsun diyorlar. Öncelikle söylüyorum arkadaşlar. İkinci olarak da tarot benim için daha çok bir enerji okuma sanatıdır. Ve bazen bildiğiniz zannettiğiniz şeyleri bilemeyebilirsiniz. Karşı tarafın ne düşündüğü, ne hissettiğiyle ilgili. O yüzden bu şekilde açılımlar yapıyorum. Bütün dünya üzerinde de bu şekilde ilerler. Onu da merak eden arkadaşlar için bilgisini vereyim dedim. Şimdi Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Önce geçmişe bakıyoruz. Akrep Burcu aşk. Evet. Unutmayın bu partneriniz de olabilir arkadaşlar. Partner adayınız da olabilir aklınızdaki kişi olarak. Şimdi yakın geçmişe baktığımız zaman arkadaşlar balta kartı ve tılsım onlusu kartı ile birlikte. Şimdi bu partnerle bir ilişkiniz var olmuştur. Ciddi bir ilişkidir ve bu ilişkiye yakın geçmişte ara vermek, bu ilişkiden ayrılmak, son vermek gibi bir tavır içerisinde, istek içerisinde olmuş olabilirsiniz yakın geçmişte. Bir kısmınız için arkadaşlar bu partner dışında şu anda niyetine baktırdığınız, dinlediğiniz kişi dışında da bir ilişkiden çıkmışsınızdır. Bir ilişkiyi zaten bitirmişsinizdir ve bunun etkileri hayatınızda hali hazırda devam ediyordur. Anlatabiliyor muyum? Yani tılsım onlusu ciddi bir ilişkisi, özellikle de bir aile kavramı ile ilgili büyük bir çoğunluğunuz için arkadaşlar, ama ciddi bir ilişkiyle ilgili bir bitiş noktasına gelmişsiniz ve özellikle kendiniz bitirme yoluna gitmişsiniz yakın geçmişte baktığımızda arkadaşlar. Evet.
Sessiz kalmak, uzak kalmak, ara vermek istemiş gibi gözüküyorsunuz. Partnere ya da aklınızdaki kişiye baktığımızda sevgili akrep burçları yükselme kartı, zorlukların üstesinden gelme kartı ve imparator kartı. Şimdi partner ya da partner adayınız size karşı olan duygularıyla ilgili arkadaşlar kendisini daha çok frenleme yoluna gitmiş olabilir. Bunları baskılamak, daha kontrolcü davranmak, daha kontrolcü olursam zorlukların üstesinden daha iyi gelirim gibi bir tavır ve düşünce içerisinde olmuş. Kendisini dizginlemiş ve çok böyle özellikle ayrılığı bu kişiyle yaşadıysanız sizin olan ayrılıkla ilgili zorlukları aşabilmek açısından gücünü toparlamaya çalışmak, kendi gücünün farkına varmaya çalışmak, kontrolcü olmak, çok duygularını göstermemek gibi bir yöntem izlemiş olabilir. Yakın geçmişe baktığımızda arkadaşlar. Aslında gerçekten hani bir şeyle ilgili kontrolcü davranmaya çalışıyorsak demek ki aslında kontrolümüzü bıraktığımız takdirde kendimizi duygusal olarak o şeye kaptıracağız. Yani demek ki bu şekilde bir şekilde önem verdiğimiz bir şeydir bu arkadaşlar. O yüzden bu zorluklar vesaire aslında önem verdiği bir şey. Fakat olabildiğince bunların da üstesinden gelebilmek, duygularını göstermemek adına kontrolcü davranmış gibi gözüküyor partnerinize baktığımız zaman. Merkezi enerjiye baktığımız zaman arkadaşlar halkadaki anahtarlar kartı ve kılıç altılısı kartı. Şimdi İlişkiyi etkileyecek şekilde merkezi enerji şu olmuş olabilir. Taraflardan birinin ya da her ikiniz birden. Hayatınızda bu ilişki dışında birden fazla tercihiniz, seçeneğiniz olmuş olabilir ve bir şekilde ilişkiyi etkilemiş olabilir. Ve bu ilişkiden uzaklaşmanıza sebep olmuş olabilir. Yani bu ne demek? Dedim ya hani belki de siz başkasından ayrıldınız ve dolayısıyla bir ilişkiye hazır değildiniz. O yüzden şu anki kişiden uzaklaşma yoluna gittiniz gibi. Ya da birbirinizden ayrıldınız, başka seçenekleriniz olduğunu da farkındasınız hayatta. Onları değerlendirmek için ayrı yollara gidilmiş gibi. Böyle bir enerji ilişkiyi etkileyen merkezi enerji olarak geçmişte karşımıza çıkıyor. Tabii bu halkadaki anahtarları arkadaşlar illa başkaları olarak düşünmeyin, kişi olarak düşünmeyin. Örnek veriyorum, ilişkiniz yürümediyse belki de hayatta kariyer potansiyeliniz var gibi. Bunları da değerlendirebilmek açısından böyle bir uzaklaşma ve ayrı yollara gitmek gibi bir enerji ya da taraflardan birinin seçeneği olup bunu o seçeneklerin peşinden gidip uzaklaşması enerjisi merkezi enerji olarak karşımıza çıkıyor yakın geçmişte. Şimdiki zamana bakacak olursak Akrep Burcu aşk, Akrep Burcu aşk, Akrep Burcu aşk, Akrep Burcu aşk. Tek mi? Evet.
Ay, Akrep Burcu aşk. Aşk. Evet. Şimdi arkadaşlar sizin tarafınızda kelebek kartı çıktı ve kılıç şövalyesi kartı ile birlikte çıktı. Siz de ilişki ilerliyor. Bir sonraki aşama iyileşen içsel çocukluk ve büyüme. Şimdi özellikle bu dönem ilişkiyle ilgili arkadaşlar, ilişkiye bakış açınızda, bu kişiye söylemek istediklerinizde, bir ilişkiden beklentilerinizle, bu ilişkinin değişip dönüşmesiyle ilgili beklentilerinizle ilgili karşı tarafa aktarmak istediğiniz, dile getirmek istediğiniz bir takım düşünceleriniz olabilir. Ve bunları dile getirmek için bu yaşadığınız değişimleri, dönüşümleri, bakış açınızı, beklentilerinizi anlatabilmek adına arkadaşlar, büyümek, gelişmek, ilerlemek adına partnere hızla gitmek, aklınızdaki, fikrinizdekileri bir şekilde söyleme ihtiyacı içerisinde olabilir ve bunun planlarını açıkçası yapıyor olabilirsiniz. Karşı tarafla bir konuşma yapma isteğiniz çok kuvvetli gözüküyor. İçinizde adeta o enerji ve isteği tutmakta zorlanıyorsunuz sevgili akrep burçları. Unutmayın, başta söyledim mi hatırlamıyorum ama bunlar genel ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkiye etkileyen belli bir konunun yansımaları da olabilir. Belki bir konu var. O konu hakkındaki yaşadığınız değişimleri ve dönüşümleri ilişkiyi etkileyen onları bir an önce partnere aktarmak istiyor olabilirsiniz. Bir fikriniz değişmiş olabilir. Onu aktarmak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir heyecanınız ve isteğiniz var içinizde. Karşı tarafa bakacak olursak, karşı tarafta karmik ilişki ve güç kartı ile birlikte arkadaşlar. Bir kısmınızın partneri Aslan Burcu olabilir ya da chartında ağırlıklı Aslan olabilir. Şimdi tetikleyici enerjilerdir. Girdaplardır. Uçakla girdiğimiz şeye ne deniyordu? Unuttum şu anda. Hani uçağı sarsan bir şey vardır ya. Hava boşluğuna girdiğiniz zaman işte anlayın siz onu. Öyle bir şey. Yani bir sarsılış, bir silkeleniş diyebiliriz bunu arkadaşlar. Gücenmeler, gücendiğimiz şeyler. Yani karmik ilişki nedir aslında? Geçmiş hayatlarımızdan ya da bu hayatımız içerisinde de olsa bir şekilde tekrar tekrar aynı olay ya da benzer kişiler hayatımıza girer ki bakayım hala aynı enerjileri yapıp aynı kararları alıyor muyuz? Ders almış mıyız, almamış mıyız? Şimdi bu yaşadığı daha doğrusu partnerinizin sizin karmik bir aranızda bir ilişki olduğunu öncelikle düşünüyor olabilir.
Ve özellikle belli bir takım nasıl söyleyeyim gücenmeleri olabilir. Belli bir takım kırgınlıkları olabilir. Belli bir takım söylemek istedikleri şeyler olabilir. Size çok yakın bir bağ hissediyordur. Çok derin bir bağ hissediyordur. Karmik bir bağ hissediyordur. Ama bir şekilde bunu şu an için en azından sanki baskılayan, gerek söylemek istediklerini, gerek hislerini, iyi ya da kötü her şeyi şu an için en azından baskılamak isteyen bir tavrı var sanki. Kontrol altına almak isteyen bir tavrı var partnerinizin. Ortak ve merkezi enerjide bugün değil kartı ve tılsım kraliçesi kartı. Şimdi arkadaşlar bakın, hem karmik ilişkide bir öğrenme süreci vesaire vardır ya, aynı hataları yapmamak adına. Bu ilişkiyle ilgili şu an için gerekli olan şey bazı şeylerden ders almak ve ilişkinin sağlam temellere oturması, toprak köklerini sarması için henüz her şey tam olarak olgunlaşmamış diyor kartlar size. Yani henüz ya da ya şartlar oluşmadı ya da taraflardan biri, özellikle belki de her ikiniz birden bunun sağlam temellere oturması için yapılması gereken o sohbeti engelliyorsunuz. Yani şu anda hazır değilim. Şu anda buna hazır değilim. Böyle bir ilişkiye hazır değilim. Böyle bir sohbete hazır değilim gibi sanki bir engel var. Tılsım kraliçesine ilişkinin dönüşmesini engelleyen. Anlatabiliyor muyum? Ve belki de zaten bu da derslerden biridir. Baktığımız zaman neden konuşulmuyor? Neden dile getirilmiyor? Ya da neden böyle bir şeye hazır değilsiniz? Hepsi birer karmik dersin sonucu da olabilir. Muhtemel geleceğe bakacak olursak. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Akrep Burcu aşk. Güzel. Tabii bakalım yardımcı kartlarınız çıkacak. Akrep Burcu aşk. Aşk. Akrep Burcu aşk. Çok iyi. Şimdi sevgili Akrep Burçları, önümüzdeki günlerde muhtemel geleceğinizde sizde ne var? Aşk meleği oku kartı ve tılsım şövalyesi kartı ile birlikte ki aşk okunu arkadaşlar nedir? İnançlı olmaktır. Aşk geliyordur. Bunu hissetmektir. Sürprizlerdir, davetlerdir, birleşmelerdir, buluşmalardır vesaire vesaire. Ama biraz da bu aşk okunun bizde yaratmış olduğu tereddütlerdir. Acaba mı gibi, acaba olur mu gibi.
Ve tılsım şövalyesiyle birlikte çıkması evet bu tereddütleri de aslında biraz daha vurguluyor. Şimdi bir kere partneriniz önümüzdeki günlerde bu aşk okun etkisiyle arkadaşlar bir teklif, bir adım, bir elinizi uzatma, örnek veriyorum işte ben de varım, ben varım gibi bir adımla gitmek, bir enerjiyle gitmek isteyeceksiniz. Fakat biraz tereddütleriniz de olduğu için aynı zamanda aşkın yanı sıra ya da güzel hislerin yanı sıra biraz da tereddütünüz de olduğu için daha emin olmak için, tılsım kraliçesini daha iyi yakaladığınızdan emin olabilmek için biraz yavaş adımlarla, biraz üzerinde iyi düşünülmüş bir teklif ya da adımla, emin adımlarla ilerlemek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Yani ok yaydan çıktı bir kere derler ya, çok hızlı bir şekilde gider. Siz biraz bunu dizginleyerek daha ağır adımlarla ilerleyip partnere doğru bir adım atmak, açılmak ya da işte o konuyla ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi dile getirmek isteyebilirsiniz. Karşı tarafa baktığımızda karşı tarafta kılıç ve gül kartı çıktı arkadaşlar. Açıklıktır, gerçektir. Gerçekliğin gün yüzüne çıkıp ortalığa serilmesidir arkadaşlar. Ve denge kartı ile birlikte. Özellikle partneriniz bugüne kadar duygularını açıklamakta, aklındakileri açıklamakta, kafasından geçenleri söylemekte dengesiz davrandıysa, iç dünyasında bir dengeyi, orta yolu, çıkar yolu bulamadıysa önümüzdeki günlerde arkadaşlar bununla ilgili daha dengeli bir tavır sergileyecek. Yani daha ılıman, daha konuşmadan yana, daha aklındakileri dile getirmekten ve gerçekleri gün yüzüne çıkarmaktan yana olacak tavrı baktığımızda ve özellikle bunu yapması da aslında kendisinin de daha çok hayatını dengeyi sağlayabilmesini de açıkçası bu zamana kadar niye konuşmamışım, niye söylememişim gibi daha hayatını dengeli devam etmesini sağlayacak. Ama dediğim gibi buradaki kilit nokta bu zamana kadar konuşma konusunda yetersiz, dengesiz, isteksiz vesaire kaldıysa partneriniz gerçekleri sergileme konusunda daha dengeli bir şekilde yaklaşacak bu konuya. Ortak ve merkezi enerjinizde bolluk kartı ve dünya kartı ile birlikte arkadaşlar. Bolluk kartı nedir? Pozitif bir düşünce yapısına sahip olmaktır. İstediğini elde etmektir. Minnettarlıktır ve kutsanmadır. Arkadaşlar yani güzel, aranızda çok güzel gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor ve bu aranızda dilekleriniz gerçekleşecek gibi gözüküyor öncelikle ve aranızdaki merkezi enerjide yeni sayfalar açılacak, yeni döngüler açılacak gibi gözüküyor. Geçmiş, olumsuz her ne varsa arkadaşlar ya da ilerleyemeyen her ne varsa geçmişte kalacak gibi gözüküyor. İlerlemeye, pozitife, istediğimizi elde etme, dileğimizin gerçekleşmesine doğru çeşitli gelişmeler yaşanacak ve yeni sayfalar açılacak gibi gözüküyor. Bu ilişkiyle ilgili sevgili Akrep burçları, yani minnettar olduğunuz gelişmeler, şükür dediğiniz gelişmeler yaşanabilir ilişkiyle ilgili. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.